Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle deve tabanı turşusu yapacağız. Şu şekilde vazolarımı aldım. Şöyle en altına biraz nohut, biraz da sarımsağım var. Şöyle atıyorum. Sonra yıkamış olduğum otumu şu şekilde güzelce dolduruyorum içerisine. Çok fazla yıkıyoruz çünkü çok fazla kumlu oluyor. Yıkamakta özen göstermelisiniz. Şu şekilde bastıra bastıra yapıyorum. Aralarına limonlarımı koyuyorum. Şöyle doğramıştım. Fazla bastırırsanız iyi olur. Çünkü çok fazla yumuşayacak. Şöyle aralarına sarımsak da ilave ediyorum limonumla birlikte. Otu her yerde bulunmuyor. Köylü pazarlarında bulunuyor daha çok. O şekilde oralarda bulabilirsiniz. Şöyle tekrardan diziyorum, bastırıyorum. Son olarak bir tatlı kaşığı limon tuzu, yarım tatlı kaşığı kadar şekerim var, onu ilave ediyorum. Bir su bardağına kadar yakın sirkem var. Ben üzüm sirkesi kullandım. Hazırlamış olduğum suyumdan ilave ediyorum şu şekilde, üstüne gelecek şekilde. Ben yumurtayla ayarlamıştım. Daha önceki turşularımda bulabilirsiniz. Şöyle tekrardan üzerine otumdan koyuyorum ve kapağını sıkıca kapatacağım.
Şöyle son olarak üzerine yıkamış olduğum iki üç tane defne yaprağım var. Güzel bir aroma vermesi için de onu koyuyorum ve ağzını güzelce kilitliyorum. Şu şekilde artık turşumuz hazır. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. yirmi gün kadar sonra da afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.